Eymen Arda bugün yarı finalde kalmıştık. Yarı finalin bugün ilk maçını oynayacağız. Yani Barcelona ile ilk maçını oynayacağız. Bir tarafta Barcelona, Levalar var, Joao Felix'ler var. Bir tarafta Napoli var, Kvara var, Osimhen var, Politano var. Eller sıkışılıyor, hatıra fotoğrafları Napoli'nin. Görüyorsunuz Barcelona'nın da. Ve maça Osimhen başladı. Politano, Lobotka, Mario Rui. Tekrardan Lobotka. Zambo Anguissa. Anguissa çok mantıklı. Anguissa. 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 Osimhen. Osimhen. Önce Osimhen aldı tekrar. Osimhen verdi Kvara'ya. Kvara. Kvara. Gol! Uzaklardan mükemmel bir gol yarı finalde Kvicha Kvaratskhelia. Kvaratskhelia Gürcistanlı futbolcu, efsane gol. Efsane gol, efsane. Ben bile beklemiyordum bu kadarını. Öyle gol mü olur kardeşim, 90'a 11. dakikada hem de. 3 5 2 3 pas verdik, hemen attık. 3 gerçekten yani 3 pas verdik. 3 pas verdik, hemen attık. Di Lorenzo. Di Lorenzo. Şimdi verdi Lobotka'ya. Kvara. Osimhen tiki takası yapmadı. Araujo kapattı orayı. Araujo. Araujo, Gündoğan. Ferran Torres, Mario Rui. Mario Rui, Kvara. Kvara bıraktı Osimhen'e. Şimdi Victor Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Napolililer. Gündoğan, Leva. Geliyor Barcelona, Gavi. Gavi. Rahmaniye. Çok kötü oldu. Zambo Anguissa. Son saniyede böyle yaptı. Üstte şey. Barcelona'da gol atacağız. Bizim işimiz yok kardeşim. Osimhen'le geliyoruz. Victor Osimhen. Osimhen.
Osimhen. Osimhen.
The referee has indicated there will be a minimum of
Ter Stegen. Zelinski gol! Gol Osimhen'in mi? Ben görmedim. Ben görmedim. Dur dur. Dur, nasıl Osimhen'in o? Ana, gol Osimhen'inmiş. Osimhen bir gol bir asist yaptı bu maç. Zelinski nasıl bir vuruş. Ya Osimhen'in sonunda kafasına değmiş. Abi yani neye abartıyorsunuz?
Number 9, Victor
Hiçbir şeye gerek yok bu takım. Bunlara var ya 5 atabilir. Bu maç 5 atabilirler. Oriol Romeo. Romeo. Politano. Politano'dan Zelinski'ye. Zelinski mükemmel bir çalım. Zelinski. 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 Vuruş Osimhen, vur oğlum. 2. De Jong, Frenkie de Jong. De Jong var orada. Bir müdahale. Rahmani'den de müdahale çıkmadı. Ostigor. Ostigor Zambo Anguissa. Yine son anda bir müthiş bir müdahale. Kvara'dan Osimhen'e kötü bir pas. Kunde. Araujo. Araujo. Araujo'dan De Jong'a. Frenkie de Jong. Son saniyeler artık, yani maçın son saniyeleri. Son dakikaları video için. Son bir iki dakikası kaldı videonun derken Osimhen, Victor Osimhen çok güzel gidiyor. Osimhen çekti, şöyle bir baktı Osimhen, Victor Osimhen. Tekrar pasını verdi. Zelinski. Zelinski. Zambo Anguissa. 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 Vuramadı Gündoğan. Gündoğan, Ferran Torres. Lobotka filan pres yapmaya çalışıyoruz. Gündoğan. Leva. Leva. Gol yemeyeceğim ben bu maç. İstemiyorum, gol yemeyeceğim. Kardeşim biz Napoli'yiz kanka. Kanka biz Napoli'yiz. Osimhen'e müthiş bir pas. Osimhen ne yaptın ya? Osimhen hata bozdun işte. İkili defans. İkili defans. Yapma. Yapma. Son dakika. Attı Leva. Leva atarım. Atarım dedi Leva attı. İsterim
Goals for Barcelona. Number 9, Robert Lewandowski.
Derken ikiye atacaklar ha. Utanmadan ikiye atacaklar bir de. Lorenzo, Zelinski, Simon, Derken. Ya ben niye dengede oynatmışım ki?
Number 27, facing northern route out of Charing Cross and to use the ring road behind the quickest route.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer yine böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 3 like bekliyorum. Bu arada City Bayern'le berabere kalmış. Neyse, hadi görüşürüz, bay bay.